Evrim Ağacı. Uzayda hapsolan iki astronot nasıl kurtarılacak? Nasıl? Acaba kurtulmak istiyorlar mı? O da önemli. Buyurun.
Duydunuz bilmiyorum ama şu anda iki astronot Uluslararası Uzay İstasyonu'nda baya baya mahsur kalmış halde ve kapalı kapılar ardında Hollywood filmlerini aratmayacak bir kurtarma görevi sürüyor. Gerçi NASA'da astronotların orada mahsur kalmasına neden olan Boeing'de, evet bunu yapan da Boeing, bunun gerçek bir mahsur kalma vakası olmadığını iddia ediyorlar. Ama sürecin işleyişi ve eldeki kanıtlara bakınca bunu başka bir şekilde tarif etmek mümkün değil. Peki bu nasıl oldu? Bunca deneyime rağmen NASA işleri nasıl oldu da buraya getirebildi?
Belki de harbiden kalmak istediler.
Ha bir de şu Boeing'de neler oluyor? Gelin bir bakış atalım.
İzmir'ime çok geçmiş olsun harbiden.
Soruları cevaplamaya tersten başlayalım. Muhtemelen duymuş olduğunuz üzere ticari uçak sektöründeki duopolinin iki aktöründen biri olan Boeing'in başı son dönemde dertten kurtulmuyor. iki bin on
Ne olmuş? Uzayda iki tane astronot hapsolmuş. Onlar nasıl kurtarılacakmış?
dokuz yılında Boeing'in en yeni jeti yedi yüz otuz yedi Max'tan iki tanesinin çakılarak toplamda üç yüz kırk altı kişinin yaşamına mal olması spot ışıklarını birden Boeing'e çevirdi. Ki ondan sadece bir sene önce de yine yedi yüz otuz yedi yedi yüz tipi bir Boeing'in camının kopması üzerine bir yolcu o daracık açıklıktan emilerek Final Destination filmlerini aratmayacak bir şekilde hayatını kaybetmişti. Bu olayların üst üste gelmesi üzerine son yirmi yılda Boeing'de giderek artan sayı
Oha. Oha. Oğlum bu nasıl bir ölüm şeklidir lan?
toplamda üç yüz kırk altı kişinin
İzmir'im geçmiş olsun. Ölüm şeklini gördünüz mü?
yaşamına mal olması spot ışıklarını birden Boeing'e çevirdi. Ki ondan sadece bir sene önce de yine yedi yüz otuz yedi yedi yüz tipi bir Boeing'in camının kopması üzerine bir yolcu o daracık açıklıktan emilerek Final Destination filmlerini aratmayacak bir şekilde hayatını kaybetti.
Harbiden Allah ölümünden hayırlısını nasip etsin yani. Bu nedir ya?
Bu olayların üst üste gelmesi üzerine son yirmi yılda Boeing'de giderek artan sayıda problem olduğu fark edildi.
Doğum günü kutlu olsun Emir'cim.
Düşen iki uçak nedeniyle açılan soruşturmalar sonucunda bu kazaların sebebinin yedi yüz otuz yedi
<laughs> Ya salak. İşte bu yüzden zayıf olmamalıyız. Ben can güvenliğim için diyeti bırakıyorum. Sen diyete başladın mı bakayım?
Diyet bırakmak yok.
Max'lara eklenen manevra karakteristiği destekleme sistemi veya kısaca M C A S olarak bilinen bir teknolojinin pilotların kontrolü dışında uçağın burnunu yere doğru eğmeye meyilli olması olduğu anlaşıldı.
Aleykümselam.
Boeing bu sistemi çalıştıran sensörlerden birine hiçbir yedek denetim mekanizması eklememişti. Dolayısıyla en ufak bir sensör hatası hiçbir dönüşü olmaksızın uçakların çakılmasına neden oluyordu. Dahası pilotlara böyle bir sistemin uçaklara eklendiği hakkında yeterince bilgi ve eğitim de verilmemişti. Şimdilerde o uçaklarda bu hatalar giderildi ama Boeing'in dertleri devam ediyor. Bakın,
Pandemi gözükmesin zaten bu arada mister Mels'cim uzun yazdığın için silindi, bilgin olsun yani, birisi özellikle silmedi. Ama var.
sadece bu yıl olanların kısaltılmış bir listesine bakalım. beş Ocak'ta yedi yüz otuz yedi MAX dokuz tipi bir uçağın kapısı koptu ve uçak acil iniş yaptı. on dört Ocak'ta kokpit camındaki bir çatlak nedeniyle, yirmi bir Şubat'ta kanat hasarı nedeniyle, yedi Mart'ta bir tekerleğin uçaktan düşmesi nedeniyle, on bir Mart'ta anormal bir serbest düşüş nedeniyle, on üç Mart'ta petrol sızıntısı nedeniyle, on beş Mart'ta dış panellerden birinin takılmasının unutulması üzerine Boeing marka uçakların acil inişler yapması gerekti. Bunlar Boeing'in sorunlarının ne kadar çeşitli olduğunu da gösteriyor. Elbette bunların hiçbiri, hele ki havacılık gibi aşırı yüksek riskli
Ya aslında şöyle şimdi ne çok kaza olmuş değil de yani araç araba kazalarına bakınca az ama hani burada şey yok, hani kurtulma şeyi çok fazla yok.
bir sahada asla kabul edilebilir gibi değil. Ama bunların Boeing gibi bir firmada birdenbire yaşanıyor olması da aslında çok ilginç. Çünkü Boeing öyle SpaceX falan gibi dün kurulmuş bir firma değil. Uçak dediğimiz aletin icadından sadece birkaç sene sonra bin dokuz yüz on altıda kurulmuş, havacılık sektörünü çok kısa bir süre içinde domine etmiş, birçok ilke imza atmış ve havacılığın bu noktaya gelmesinde büyük rol oynamış bir teknoloji devi. Peki ne oldu da Boeing bu hallere düştü dersiniz? Maalesef cevap hiç de yeni bir şey değil.
Allah Allah.
Boeing'e her ne olduysa bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir diğer havacılık devi olan McDonnell Douglas'ı satın almaya karar vermesiyle oldu. Aslında bir firma diğerini satın aldığında satın alan firma satın alınanı domine edip yönetir. Ama bu vakada tam tersi oldu. McDonnell Douglas'ın yöneticileri adeta Boeing'i içten fethettiler ve birleşme sonrasında yönetim anlayışını tamamen değiştirdiler.
Nasıl?
O zamana kadar acımasızca ürün odaklı bir firma olan Boeing, bin dokuz yüz doksan yediden sonra acımasızca kar odaklı bir firmaya dönüştü. Ve bu kar marjlarını arttırabilmenin bir numaralı yolu da daha fazla parçayı dışarıya daha ucuza ürettirip daha hızlı bir şekilde monte edip uçakları bir an önce satışa çıkarmaktı. İşte Boeing için kayış tam da bu noktada koptu. Mühendisler ve teknisyenler üzerinde bir an önce satışa çıkmak konusunda öylesine yoğun bir baskı oluştu ki kalite kontrolü gibi
Oha, adam şey yapıp öne çıkacağım diye uçak kazalarına daha fazla önem verilme sebebi insan canı falan değil. Öyle olsa araba kazaları öyle uçağın milyon dolar çıkması. Hiç mantıksız değil.
detaylara yeterince zaman ayrılamamaya başlandı. Bu nedenle doğru düzgün denetlenmeyen uçaklar uçuş aşamasına kadar ulaşabildi. Dahası yönetim maliyet düşürme gayesiyle uçaklardaki yeni teknolojileri pilotlara anlattıkları eğitimleri de bir bir kıstı. E bir de Boeing'in muazzam şiddetteki politik lobicilik faaliyetleri nedeniyle F A A gibi denetleyici üst kurumlar Boeing'den yıllardır gelen uyarı çanlarını duymazdan geldiler.
Uçak markası, evet.
İşte tüm bu tehlikeli karışım her zaman olduğu gibi yine kaçınılmaz bir şekilde felaketi getirdi. İşin kötü tarafı Boeing sadece bir uçak firması da değil, savunma sanayi ve uzay sektöründe de çok önemli bir aktör. Dünya genelindeki birçok ordunun ve
Ya oğlum zaten para hırsı rezalet bir şey. Abla guzguzlak oynayacak mısın? Evet oynayacağım. Birazdan açacağım. Tek başıma guzguzlak oynayacağım Berat'cığım.
NASA ve E S A gibi bilim kurumlarının en sık çalıştığı firmalar arasında. Dolayısıyla bir taraftaki aksaklıkların diğer tarafları etkilememesi mümkün değil. Ve işte N A S A'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'na götüreceği iki astronotu ilk kez tamamen Boeing yapımı olan bir kapsül olan Starliner ile götürmeye karar vermesi de ilk etapta beklenmedik gibi gözüken bir dizi olaylar zincirini tetikledi. Her şey fırlatması çeşitli nedenlerle tekrar tekrar ertelenen Boeing C S T yüz Starliner aracının ve araçtaki iki NASA astronotu olan Butch lakaplı Barry Wilmore ve Suni lakaplı Sunita Williams'ın bin bir uğraş sonucunda beş Haziran iki bin yirmi dört günü United Launch Alliance tarafından üretilen meşhur Atlas beş roketi yardımıyla Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nden uzaya
Lan bu adamlar ne yapıyor orada harbiden?
fırlatılmasıyla başladı. Bu büyük atılım burnu kumdan çıkmayan Boeing için nihayet bir başarı öyküsü yazdıracak gibiydi. Boeing nihayet bu alanda rüştünü ispatlamış SpaceX gibi devlere rakip olabilecekti. Ne var ki bu fırlatma kısa sürede Boeing'in en büyük utanç kaynaklarından bir diğerine dönüştü.
Rastgele var mı?
Aslında fırlatma altı Mayıs günü yapılacaktı ama mühendislerin roketin üst kademelerindeki sıvı oksijen tankındaki bir basınç düzenleme valfinin düzgün çalışmadığını fark etmesi üzerine fırlatma ertelendi.
Var mı öyle bir şey?
Tamir işlemleri devam ederken iki astronot da Houston'a gönderildi. Böylece aileleriyle vakit geçirebildiler. Bu sırada United Launch Alliance'ın sonraki fırlatmanın on Mayıs'tan önce olamayacağını söylemesi üzerine
Allah Allah, ablanın çenesi de çok enteresan ha.
Launch Alliance'ın sonraki fırlatmanın on
Allah Allah.
Bu abi önceden muhabbet bilmiyorum ki.
Mayıs'tan önce olamayacağını söylemesi üzerine NASA fırlatmayı on yedi Mayıs'a erteledi. Fakat mühendisler o tarihe kadar tamiri tamamlayamayınca fırlatma bu defa yirmi bir Mayıs'a ertelendi. O defa da Starliner'ın servis
Keloğlan'daki cadı.
modülünde küçük bir helyum sızıntısı tespit edildi. Bunun üzerine fırlatma süresiz olarak ertelendi.
Oğlum durun. Demeyin nasıl kadın uzayda mahsur kalmış ayol.
Neyse ki sızıntının tamir edilmesi üzerine ekipler bir Haziran'da tekrar bir fırlatma denemesi için bir araya gelebildiler. Ama bu defa da fırlatmadan sadece üç dakika elli saniye önce komuta kademesindeki üç yedek bilgisayardan birinin diğerleriyle senkronize olamaması dolayısıyla fırlatmanın yine ertelenmesi gerekti.
Estetik mi ki acaba?
Tüm bu sorunlar beş Haziran günü giderildi ve nihayet roket başarıyla fırlatıldı.
Eight, seven, six, five, four, three, two,
Starliner yerel saatle on bir kırk dörtte stabil bir yörüngeye oturmayı başardı ve Atlas beş roketinden ayrıldı.
and liftoff. Starliner is headed back to space on the shoulders of Atlas, powered by a workforce dedicated to its success.
O noktadan sonra ise astronotlar Starliner'ın kontrolünü kendi ellerine alarak Uluslararası Uzay İstasyonu'na doğru olan yolculuklarına başladılar.
Hadi bismillah diyeceğim de.
Starliner altı Haziran günü yerel saatle on üç otuz dörtte istasyonun Harmony adlı modülüne başarıyla bağlandı. Bu arada bu bağlanma öncesinde de iticilerde bazı aksaklıklar yaşandı. Ama neyse ki büyük bir problem olmadan astronotlar hedeflerine ulaşmayı başardılar.
Olay çok büyük.
Ne var ki asıl problem onlar daha istasyona ulaşmadan başlamıştı. NASA istasyona başarıyla bağlanmadan bir gün önce Starliner aracında iki farklı helyum sızıntısı daha keşfettiğini duyurdu. Bu sızıntılar aracın dünyaya dönmesine engel olacaktı.
Orkun'da ne var ki? Askere giden kekle ne denir bilmiyorum.
Orijinal plana göre Wilmore ve Williams'ın Uluslararası Uzay İstasyonu'nda sadece bir hafta kadar kalması bekleniyordu. Ama NASA görevi birazcık uzatarak ikilinin Starliner aracıyla birlikte on sekiz Haziran'dan sonraki bir tarihte New Mexico eyaletindeki
Lan klostrofobisi olan astronot olamaz değil mi? Açık Eksime izledik arkadaşlar. Çıktığı gün izledik. Daracık yer. Olamaz valla.
çöllere ineceğini duyurdu. Bu uzatmanın resmi sebebi Starliner ekibinin istasyondaki diğer astronotların yapacağı uzay yürüyüşü seansına yardım edebilmeleri olarak verildi.
Biz izledik canım. Dar baksana.
Bu arada evet, ikili istasyona gelmeden önce de istasyonda toplam yedi astronot bulunuyordu. Hem bu erteleme sayesinde mühendisler Starliner'ı kontrol edip sorunsuz bir iniş gerçekleştirebileceğinden emin olacaklardı. Tarihler bu defa on dört Haziran'ı gösterdiğinde Boeing tarafından yapılan bir açıklamada Starliner'ın geri dönüşünün daha da uzatılarak yirmi beş Haziran'dan sonrasına kalacağı açıklandı. Güya aracın tüm
Oğlum insanlar nerede?
Hangisi gerçek konsumatsi? Bakarız, izlemedim.
Kontrolleri yapılmış ve herhangi bir sorun olmadığına kanaat getirilmişti.
Bakarız bakarız.
Ama astronotlara verilen bu fazladan zamanın onların istasyondan ayrılmasına ve gerekli operasyonlara hazırlık yapmasına ekstra fırsat sağlayacağı söylendi. Ama bu da son erteleme olmayacaktı. yirmi bir Haziran'da Williams ve Wilmore'un dönüşü bir kez daha ertelendi. İkilinin yine istasyon dışında yapılacak bir dizi uzay yürüyüşüne yardım etmesi gerektiği ve bu sırada ekiplerin itki sistemlerinden alınan verileri kontrol etmeye zaman bulabilecekleri söylendi. Ancak o noktada artık astronotların istasyonda mahsur kaldığı ve Starliner ile geri dönemeyecekleri konusundaki fısıltılar iyice yükselmeye başlamıştı.
Oğlum harbi ne olacak?
NASA bu fısıltıları dindirebilmek adına ikilinin uzayda kesinlikle hapsolmadığını, istasyonda bol miktarda kaynak olduğunu ve ikilinin orada bulunmasının bir yük değil, diğer astronotlara yardım edebilecek ekstra eller ve beyinler anlamına geldiğini söyledi. Tabii ki bu açıklamalar fısıltıları dindirmek yerine daha da güçlendirdi. Takvim yaprakları on Temmuz'u gösterdiğinde adeta istekleri dışında alıkonulan kişilerin sevdiklerine tutukluların iyi olduğunu göstermeye zorlanan suçluların yaptığı gibi NASA'da istasyondan bir canlı yayın yaparak Williams ve Wilmore'un iyi olduklarını bütün dünyaya gösterdi.
Ana!
Yayında Williams durumdan şikayetçi olmadıklarını, istasyonda bir iki hafta fazladan kalmanın kimseye bir zararı olmadığını
Harbiden insan bir toplar şurayı ya.
söyledi. E bu kısmen doğru. Çünkü sonuçta uzaya gitmek öyle herkesin kolay kolay yapabileceği bir şey değil. Ve orada birkaç hafta fazladan kalabilmek asla kaçırılmayacak bir fırsat. Ama işte her şey güllük gülistanlıkta değil. Çünkü ikilinin uzayda aslen geçirecekleri o bir haftalık sürenin çoğunu Harmony modülüne bağlı Starliner'ın içinde geçirmesi ve aracın içindeki aygıtlarla çalışmaları gerekiyordu. Ama süre daha şimdiden iki ayı aşınca ikili de tabii ki istasyonun geri kalanındaki görevlere yardımcı olup diğer astronotlarla daha çok
Oy! Oğlum iki ay diyor. Ya mesela astronot olsanız mesela gittiniz uzaya. Ee, iki ay oldu bak iki ay. Şikayetiniz olur muydu yoksa işte nasıl olsa astronotum ben işte bu benim ilgi alanım işte mesleğim zartım zurtum deyip sevinir misiniz? Gelmem iki ay ne lan? Ben okeyim. Altıma sıçardım. Sekiz aya kadar uzayabilirmiş. Olmaz abla devam et bakayım ne diyor. <laughs> Şikayetçi olmazdı. Ben olurdum abi.
vakit geçirmeye
Ben olurdum. Sonuçta orası bir iş yeri tamam mı? İş yerinde o kadar uzun kalmak istemezdim.
başladılar. Bu da aslında kendi başına çok kötü bir şey değil. Tam tersine istasyonda daha fazla işin daha etkili bir şekilde yapılmasına olanak tanıyabilir. Ama yine de işin planlanmayan bir sebeple buraya gelmesi tabii ki bir problem. Her ne kadar bu kadar uzun süreli bir aksaklığın sorun olmadığı söyleniyor olsa da Tabii ki Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki planlamayı baştan sona değiştiriyor. Her neyse, o canlı yayından iki hafta kadar sonra yirmi beş Temmuz günü NASA ve Boeing ortak bir basın toplantısı düzenleyerek iki astronot için net bir geri dönüş tarihi veremeyeceklerini nihayet itiraf ettiler. Artık işler çok daha ciddiye binmişti. Bu baskıyı hissetmiş olacaklar ki NASA Ticari Ekipler Programı yöneticisi Steve Stich, astronotların geri getirilmesi
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunlar baya baya orada mahsur kalmışlar harbiden.
yolunda müthiş ilerlemeler kaydettiklerini söyleyerek konuyla ilgili kişileri bir kez daha rahatlatmaya çalıştı. Ama Stich aynı zamanda ola ki Starliner yöntemi çalışmazsa başka yollarla ikiliyi dünyaya getirmeyi düşündüklerini de söyledi.
Nasıl?
Haliyle bu durum aracın akıbeti konusundaki soru işaretlerini daha da arttırdı.
Nasıl?
Şu anda elde iki temel opsiyon var. İlki, ikilinin dönüşünü Ağustos ayı içinde istasyonda yaşanacak görev değişimine denk getirmek ve Starliner'ı o zamana kadar hazır etmek. Ama NASA astronotlarını geri getirmek için Boeing'e güvenebileceğinden o kadar da emin gözükmüyor.
Oğlum nasıl gelecek adamlar?
Çünkü Boeing bu süreçte bir dolu tuhaflık sergilemeye başladı. Örneğin içeriden sızdırılan bazı bilgilere göre şu anda Starliner aracı Harmony modülünden otomatik bir şekilde ayrılıp
Ya dönemezlerse? Ne yapacaklar adam? Ö- Ölür giderler.
da dünyaya geri dönebilecek yazılımsal altyapıya sahip değil. Bu çok tuhaf. Çünkü iki bin yirmi iki yılında yapılan simülasyonlarda Starliner'ın dünyadan kalkıştan geri dönüşe kadarki süreçleri otomatik bir şekilde gerçekleştirebildiği, e, bu aracın müşterisi olan NASA yetkililerine net olarak gösterilmişti. Şimdi ne oldu da bu ayrılma prosedürü otomatik olarak yapılamıyor? Bu açık değil. Boeing'den de bu konuda herhangi bir açıklama
Abla öyle Gaziantep'te deprem oldu. Mehmetçim çok geçmiş olsun ama yazdığından hiçbir şey anlamadım. Yani yazdığından sadece Gaziantep'te deprem olduğunu anladım. Başı ve sonu yok bende. Geçmiş olsun. Mehmetçim spam yapma ablacığım lütfen. Kalkmadan önce Rabbim uyarmış. iki üç. Evet ya, evet. Evet. Demiş ki yapmayın demiş ya. Yapmayın. Sonra ne olmuş?
yapılmadı. Bilinen tek şey bu işlemin yapılabilmesi için Starliner'da bir yazılım güncellenmesi yapılması gerektiği.
Insight oynayacağız.
Bu da zaman alan ve riskli bir iş. Ayrıca misyon ortasında böyle bir plan değişikliği uzay gibi hataya mutlak suretle kapalı bir iş için tabii ki kabul edilemez. Boeing yalan mı söyledi yoksa işin içinde başka bir iş mi var? Zaman gösterecek. İkinci opsiyonsa SpaceX'ten yardım almak. Ama bu astronotların öyle birkaç hafta veya ay daha değil, iki bin yirmi beş yılına kadar Uluslararası Uzay İstasyonu'nda hapsolması demek. Çünkü planlanan bir sonraki SpaceX misyonu Eylül iki bin yirmi dörtte gidecek ve Şubat iki bin yirmi beşte dönecek. Dahası bu planla ilgili de bir dolu problem var. Mesela Eylül'de gidecek o dört kişilik kapsül tabii ki dolu olarak gidecekti. Ama eğer iki ekstra kişiyle dönmesi gerekecekse SpaceX'in ya altı kişiyi güvenle taşıyabilecek bir sistem geliştirmesi gerekiyor ya da iki kişiyi eksik göndermesi gerekiyor. Bu kadar kısa bir sürede böylesi büyük bir karar almak çok riskli olabilir.
Albo.
Ayrıca o Dragon kapsülünün de istasyona bir şekilde bağlanması gerek. Ama şu anda istasyonun iki bağlanma modülü de dolu. Birinde SpaceX Dragon var, diğerinde Boeing Starliner. Ola ki Starliner'ın ayrılma işlemleri az önce anlattığım sebeplerle güvenilir değilse ve Uluslararası Uzay İstasyonu'nun harmoni modülünde bir bozulmaya neden olursa bu NASA'nın gelecekteki planlarını da alt
Peki bu insanlar orada bilmem kaç ay ne yiyip ne içip ne sıçacaklar arkadaşlar? Peki var mı öyle bir bilgi? Aa çok kötü hoca baban nerede yavrum, toplantıya gelmeden öğren babam uzayda mapus. Uzay boşa tek başınıza kaybolup gidiyorsunuz. Abla orada beş on yetecek gıda vardır. Belki az koymuşlardır. Tamam, ama oğlum iki aydır oradalar, daha bir yıl daha kalacaklar diyorlar neredeyse.
üst edebilir. Dolayısıyla acele etmeden çok düzgün
Evet yani göreve yetecek kadar diye düşündüm ben de.
ve doğru kararlar alınması gerekiyor. Ve ben bu videoyu yayınladığımda ekibin geleceği muhtemelen halen belirsizliğini koruyor olacak. Mühendisler halen çok sayıda veri yığınıyla boğuşuyorlar.
Çok kötü.
Hem Starliner'ın fırlatması ve sonraki uçuşu sırasında gövdede meydana gelen sızıntıların hem de iticilerde meydana gelen yanlış ateşlenmelerin kaynağını çözmeye çalışıyorlar.
Seven, six, five, four, three, two, and liftoff. Starliner is headed back into space on the shoulders of Atlas.
Bunun için süreç boyunca bir dizi test de yapıyorlar. Örneğin
Kız nasıl düşünsünler bunu? Prosleyeceğim. Yani bizim bu Boeing e, gönderiyoruz ama bir ayda gelemez. Bu bir, bir yıl orada kalır mı diyecekler. Uzayda adamlar.
yirmi yedi Temmuz'da yapılan ve ikilinin de Starliner'ın içinde bulunduğu bir ateşleme testi sayesinde aracın tepki kontrol sistemleri incelendi. otuz Temmuz'da ise Harmony modülünden bir ayrılma simülasyonu yaptılar. Ama yine de kesin geri dönüşlerinin ne zaman olacağı halen net değil.
Powered by a workforce dedicated to its success.
İşte böyle. Bu ilginç vakanın nasıl sonuçlanacağını hep beraber bekleyip göreceğiz. Ama bu olay uzayda işlerin her zaman planladığımız şekilde gitmediğinin en güzel örneklerinden biri. Ama bir düşünsenize, şu anda kafamızın dört yüz kilometre üstünde saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla giden astronotlar var. Ve bu araçtaki insanları yerde yaptığımız planlarla anlık olarak kontrol edebiliyoruz ve gerektiğinde alternatif planlara yönlendirebiliyoruz.
Adeta bir teknik direktörün futbolcularıyla yaptığı gibi. Ve ben neredeyse eminim ki insan mühendisliği ve yaratıcılığı bu problemin de üstesinden gelecek ve o astronotlar yüzeye güvenle dönecekler.
İnşallah.
Ve daha önemlisi, Boeing için de bugüne kadar bir dolu sorun yaşanmış olsa da son dönemde hem müşterileri tarafından hem de hükümet tarafından epey bir silkelendiler ve hırpalandılar.
İnşallah. Afiyet olsun Ceren'cim.
Hatalarını ve sorumluluklarını kabul ettiler ve işleri düzeltmeye çalışıyorlar gibi gözüküyorlar. Havacılık sektörü de sadece uçak üreticilerinden ibaret olmadığı için uçaklar halen yeryüzündeki en güvenli ulaşım aracı. Dolayısıyla yakın zamanlarda uçağa binecekseniz korkmanıza gerek yok.
M P Chris teşekkür ederim.
Ama işte bu olaylar özellikle de işin içine
Ve uçağı falan bilmiyorum artık ya.
hırs, vurdum duymazlık ve para arzusu girdiğinde, hele ki yüksek riskli işlerde denetim boşlukları ve rehavet oluştuğunda bunların ne kadar ölümcül bir kombinasyon olabileceğini bizlere bir kez daha hatırlatıyor.
O denizaltı vakası çok enteresan, Titanic'ten bahsediyorsan.
Eğer bu konu ilginizi çektiyse NASA'da rehavetin tam on dört astronotu nasıl öldürdüğünü anlattığım bu videoyu mutlaka izleyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Uzayda en fazla kalan kişi dört yüz otuz gün kalmış. Bundan sonra uçağı bile bilmem. Otobüsle Avrupa'ya giderim. Ya oğlum otobüs daha riskli şimdi baktığında, hani iki risk kıyaslayacak olduğunda.